Content'le gelmiş dayıma bak. on iki K F P'si varmış. Bol şanslar olsun. Emiliano mu? Arkası inform desen o zaman arkada ikon veya hero mu var şimdi? Öyle oluyor herhalde. Cuthbert. Arkası önemli. Dözayı. Dözayı ucuzlardan maalesef. Neyse fodder'dır. Bak Sweet on altıyı çok severiz. Sevdiğimiz paketlerdendir yani. Ben olsam hepsini bundan yerim. Ter Stegen arkası. Kubo. Ucuzlardan maalesef. altı bin yedi yüz kaldı. Yine mi aynı promo ya abi? Mavi yakalım be abi. Kimdir ki bu? Hero. Kite mı? Düz hero mu açtık abi? Arkası Cherki. Cherki'yi de çok beğenemedim ben. Inform cenneti. dört tane inform açtık. Baksana bayağı iyi paket ama ha. Theo gitti kulübe. Theo mu açtı? Görmedim Theo'yu. Ödegaard. Arkası K D B yapma. doksan hakkından bunu mu kullandık? Aa ulan McCabe'miş. Bu da boş kart. Kaldı üç bin beş yüz. İki tane daha açabiliyoruz bundan. Hadi be. Yine U E F A'dan attı yine. Harry Kane. U E F A'dan bu hafta var mı güzel bir kart düşünüyorum. Vidra kötü. Arkası Veir. Veir kartını beğenmiştim. Kadrona girerse. Ve son. Son Sweet. Hadi be. Yine U E F A yakıyor. Kubo. O zaman duble U E F A. Baksana formasıyla geldi bak, görüyor musun? Delik geldi formasıyla. Bu da çok ucuz da dayı. Niye ucuz bilmiyorum. Kart çok iyi duruyor. Kadrona bakalım. Beklerin Dimarco değişse daha iyi olur. Lucio zaten makine. Kadron güzel. Hayırlı olsun. F P'miz bitti.